Thank you Benim takımımda adamlar attı rekor var ya. Benim takımım çok takımım çok sağlamdı benim. Bayağı sağlam takım kurmuştum ben. Sağda 3 kişi var. Abi 360 noksu mu diyorsun? Yok yok. Neyse oğlum indik indik hadi şu, adamları temizleyelim. Siz muhabbeti de dalarsınız ölürsünüz şimdi anasını satayım. Abi birazdan elden şunu sandıkları aç. Tamam sustum. E oğlum buraya adam gelmedi mi ya? Lan? Adamın istediğine bak. Abi hala hala silah yok. <laughs> Bana dikkat. Sıkıntı yok. İyi günçü. <laughs> Hay oynarım sana gel. Hadi bak hadi Oğlum bu elman çok heyecan yapıyor ya. Elman var acayip heyecan yapıyor. Elman öyle böyle evet, düştüğü ya. zaman falan var ya bir bağırıyor elman. Kulağının böyle bütün pasını silip atıyor amına Hani 70 yaşına sağır bir adam gelsin tam takımda olsun adam kulağa açılır öyle bağırıyor elman. Mikrofon gidiyor anasını satayım bağırdığı zaman. Hani ne yapıyor ağzın içine mi sokuyor anlamıyorum bazen soruyorum hatta mikrofonu mu yuttum diyorum da evet. Hani oğlum adam yok burada ha Burada iki işte. Aa adam var Bulda durur Adam burada? var adam atlı solda, solda solda açıkta <laughs> Lan nasıl ölmüyorsun? Abi bana bana AR verin AR verin bana AR verin Darbisi çok iyi gitmiyor buna AR yok ki. Oğlum kaç tane atıyorum adam ölmüyor geçseni. ya. Gideceğim. Kula gitsen. Gidiyorum. Abi. Ben birini baydım. Bir dakika susun susun. Ben beni, beni, beni bay şunu. Direkt vur direkt vur. Aferin gel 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 Timur gel Timur gel. Bitir direkt istiyorsun adamı. Timur götüne, ha. Aynen götün, öyle yap. Onda M4 var sana alt Geldi. Geldi. Biri daha var. Tamam kaldı sakin. Ben bas. Tamam. Üst kata çıkıyorum ben direkt. Adamı lootlayacağım. Duvar yapma, duvar yapma. Çık, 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 Bir de bak kanka. Nasıl da abi? Çok iyi, çok iyi. Tok... arkada mı var oğlum adam? Duvar diyor var ön taraf. İşaret at. Adamlar bitti. Kanka tamam. adamlar bitti. Aa, adam var, adam var, var ya, adam var. Güzel şey. Adam görüyorum galiba. Ben yanlış mı görüyorum? Şurada adam olacak önümüzde. Yanlış görmesem üst katta olacak. Evet. Yana geçmiş ipne. O bayağı kastı. Sürtüyor bizi bintilere doğru. Bak şimdi kafasına göre rağçladı biri bintlerden. Elman kesin. Ölecek o. Yok. Bak oyunda ses. Ses benim yanımda. Benim yanımda ses Birine Birini baydım da. Dur dur onlar mala bağladı. Biri bayıldı onlar mala bağladı. Şurada rush değil. Açık verdim. Sis atacağım. Dur sis atacağım. Üst katta sanırım. Yo aşağıda biri var. Tamam. Tem temiz mi? Bitti mi? Tem temiz mi? Evet. Evet temiz. Nice. MK var alacak mısın? M4 var mı ya Allah razı olsun. M4, kan var abi gel. Neyi var? M4 lazım bana. Tamam. Gel silah MK. Para bana, bana 6x satın, B 6x, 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 6x satın bana. Gel yanıma gel. Abi 6x yok ya. Abi almışsın abi. 4x var Drop'tan ne çıktı? Abi MK almayacağım, Uzil oynayacağım ben. Uzil oynasın var. MK alırım ben onu yoksa. Abi Allah. ben MK alayım senin yerim. Pardon ben alıyorum. Şurada MK. Üst katta. Kat. Ee, seri çıkmamız lazım. Leş yok adamlar birbirini vurdu. Boşuna atladık şeye. Nereye atlamışız biz? Poşinke değil I mi? Bana belki verebilir misiniz? Sevinirim. Araba var araba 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 araba. araba. Durdu, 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 durdu. Final, final. Oynuyorum Oynıyorum AKP sana. Buraya, tünel de Tünelde şurada. Bir, bir Arada. arkadaki. Orada, orada. Radin sen de, radin sen de. Adam. Burada bir yere durdu. Kaçtı muhtemelen. Tamam temiz. Temin lurt var abi var burada ya? Sen de? Bana bana şey lazım 9 milimetre lazım. Abi sen ne kadar şey be? Ona ben bir yere çok atmıştım bir dakika ya. Ona ver çekiz iksi elman. Kaç kaç kilo oldu? 8 ya. ya hiç yok. Elman, 8x'imi bana ver. Ya oğlum 8x benim kavgası, yok. 8x kavgası yapıyorsunuz. Mal mısınız? Gel 4 atayım. Elman benim 8x'imi ver ya. Tamamcı. Hay 8x'ini sikeyim. Elman niye oh aldın 8x'i Başımızı şişirecek burada. Şişirecek burada. Tamam aldım ben 9 100 100 tane var 100 küsür. Gelin gidelim. Onların arabası yok mu ya? Bagi vardı. Bagi alın siz. Bagi vardı. Ben... Benim araba bana vardı ya. Anne hiçbir şey. Tamam, 4 falan değil. O zaman sen araba al ben bakiye alacağım. Gel bana aradım ben sana atacağım. Bana. Gel. Gel bana aradım şu adamın arabasını alacağım ben de. Ya. Araba sıkışmış buraya. <laughs> Bir gün bu sonra eder sonra bana gelir Ulan takılık takılı kaldı anasını satayım Ana, tamam, tamam. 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 Ben, ben droba almam lazım üç set. Söyleyeyim de. Geliyorum sen yanına. Alın. Ben droba droba bakıyorum <laughs> ben. Ben arkaya bakıyorum adam gelecek ben, mi diye arkadan. Aa ben Adam adama bakın. Adama bakın. Siz atın, siz Haydi haydi burada cover da. Adam araba geliyor. Atma bir sikikler şimdi. Ha durdu durdu. Radin seni bir sikerim. Atın. Abi tamam. Bana gelin bana gelin, ya. bana gelin, bana, gelin bana gelin, bana gelin. Bir önümde, bir sağımda. Sen var ya abi sen var ya. Bir tanesini vurdum ölmedi lan radin. Radin çaldı herhalde ulan radin var ya. Gusül abdestiyle geziyorsun değil mi? Ben çalmadım abi. Ulan ben senin leşini çaldım. Abi, benim hiç leşim yok. Yani iki leşim var ya, onda bot. İki Oğlum... İkireyim, a, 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 araba mı? Ha sen misin? Sil oğlum sil oyunu sil lan iki leş ne? İki leş ne? Oyunu sil direkt. Oğlum 8x burada. 8x gel. <laughs> susturucu otomatik var mı onlarda? Var. Ben atayım sana. Arabalara binin gezelim. Arabalara ya. binin gezelim. Dur susturucu elinde. Ben sana Senle geliyorum. Ben. Lan at ya, da adam. bizi. Adam. Kanka üst kata bomba at. ha gördüm. <laughs> Tekmiş. Bunlar çatışıyor mu? Evet vallahi hiç bilmiyorum. Gel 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 Timur Timur gel bunlara gidelim. Almana koydu mu? Silah. Ha tamam bak şu an şu an güzel oldu onu almam. Oğlum silah çok sekti lan adamı gördüm. Silah sekti ya. Bana satayım. satayım. Bunu turnuvada yapsaydım ölmüştüm evet. şu an. Net vurmuşlardı beni. Araba ya. Beyler hadi çabuk olun bize doğru gelin. Araba mı var burada? Bak geliyorlar. Ben da. kaçayım dur. Araç Ara araç ara. arkada çıkaldı sana E biri daha var biri daha var Haydi haydi Oğlum bak ben iki tarafa birden oynuyorum Vurun şunu lan Ben iki tarafa birden oynuyorum ya Allah beni al al korkan şey beni enemies ahead enemies ahead be namı vermeti Bakın bak bakın bakın sakın öneste Oğlum nereye oynayayım amına koyayım? iki tarafa birden oynadım ya. Bir adamları vuramadınız. Bir dakika. 4 numara. Can bana doğru gelsene. Beni kaldır, beni kaldır. Elman, Elman beni kaldır. Siz sat Elman. Elman kaldır beni Elman. Atacağız siz ikiyim Elman ya. Bana gel Elman, bana gel, bana gel. Bana gel. Kaldır beni. Abi beni bölmemem lazım. İki tane adam var bir kişi kalmış üç kişi rahatsızsınız adamı kıstırırsınız nasıl kıstıramıyorsunuz ya ben iki tarafa birden oynadım hem sağ hem sol oynadım lan baygınları vardı ya öldün elmar oyun öğrenmen lazım harbi diyorum ya solda solda da adam var ha oğlum ben açıktayım açıkta bak açıkta at, sis attım diyorlar bir oraya sıkıyorum bir oraya sıkıyorum Bunlar nasıl böyle ben anlamıyorum. Sis attım abi sis attım bir. Abi çıldıracağım Açık ya. Abi ç... Bak elma bomba çek bombanı çek bombanı geri gel geri gel gitme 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 jipin o Allah dinlemek sola git sola sola git bekle dur kapat bombanı çek bombanı şu tümseye at bak tümseye görüyor musun o tümseye o... tuttur ilerideki tümse jipin oraya araç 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 var ya orada adam var dedim At arkamda adam nereye gidiyor Elman oynayacak oyunu sikim <laughs> Lan sus Hala bes ediyor ya Şu hasara bak Hala bs ediyor Hayır Abi ne güzel tatil değilim ben niye geri döndüm ya Allah'ım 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 Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim Beğenmeyi paylaşmayı Yorum yapmayı unutmayın Devam. Üzere, you're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, and you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make a